Salla. Şöyle bir bakalım. Ne durumdayız, nasılız? Wow. Evet, süpersiniz. Haydi gel birazcık. Şu karın var ya, karın bölgesi, simit bölgesi, şu yanlar. Bizim oblik dediğimiz kaslar ama aynı zamanda bizim böyle simit, yağlar, bu simitler gitmiyor diyorsunuz ya, işte bu hareket bunun için çok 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 etkili. Hemen gösteriyorum. Sağ bacağımı açtım. Sol elimle boynumu bir voleybol topu tutar gibi kavradım. Kavradın ve ne yapıyorum? Karın içeride, kalça sıkı. Derin bir nefes alıyorum. Nefes verirken wow. Dirseğimle dizlerim buluşuyor. Diz kapağımı buluşturdum. Eğer dengen çok bozuluyorsa mutlaka bir yerle temas et. İstersen birinden destek alabilirsin ya da bir duvardan da destek alabilirsin. Hazır, hep birlikte. Evet, bunu herkes elinden geldiği kadar yapabilir. Hatice Hocam biraz daha küçük açılarla yapmanı rica ediyorum. Hazır, hep birlikte ve derin bir nefes al verirken hop bir, tempo biraz, iki, hop, üç, süpersin, dört, beş, altı, haydi on ikiye tamamlayacağız. Son altı, son beş, son dört, süpersin, üç, iki ve hemen gel diğer tarafa tekrar boynunu kavra. Çok fazla boynunu hareket ettirme ve buradaki tenis topunu unutma. Gel bakalım son on iki, on bir, on, bravo size. dokuz, haydi çocuklar, gençler, yetişkinler, anneler, babalar, kimler kimler, dedeler, babaanneler, anneanneler, saydım bütün, bütün aile, her yaş grubu yediden yetmişe bizimle son iki ve olduğun yerde yürümeye başla, yürü. Soğumaya geçeceğiz ama soğumaya geçmeden önce tekrar kalp ritmini biraz arttırmak istiyorum. Minicik, çok kısacık, böyle bir dakikacık arttıracağım, arttıracağım ve sonra sizleri rahatlatacağım. Hazır mıyız kızlar? Hazır mıyız? <laughs> Star T V ekranları başındaki tüm evde hareket zamanı diyen herkes koş, koş, çıldır, çıldır, çıldır. Koş, dans et. Artık özgürsün, rahatla. Kızlar koşuyoruz, olduğun yerde koş. Star T V ekranlarında bizimle beraber evde hareket zamanı diyen herkes çıldır, koş, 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 koş. Dans, rahatla, kolları da kullan. İsteyenler Dönsün kendi etrafında. Dön, dön, dön. Çıldır. Dans et. Haydi son enerji. Artık vedalaşacağız soğumadan önce. Koş. Dönen dönsün. Sağdan dön. Haydi çocuklar. Kapat gözlerini. Dön, dön, dön. Kullan kolları. Başın döndü mü? Döndü mü başın? Evet. Haydi arttır enerjiyi. Son artık. Nasıl egzersiz aklınızda kalırsa yarın yine aynı saatte, çünkü bizimle aynı enerjiyle buluşacağınıza inanıyorum. Çıldır, çıldır, çıldır. Koş, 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 koş ve yavaşlat koşmayı. Yavaşlat. Yavaş yavaş olduğun yerde yürü. Nefes al burnundan, nefes ver. Burnundan derin nefes al, nefes ver. Nefes alırken kaldır kolları, kaldır. Nefes verirken indir. Wow! Nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyi.
<laughs> Sen hala iyisin.
Ha- hala iyiyim.
Evet.
Ölmedik.
Biraz baş dönmesi olabilir ama şimdi rahatlayacağız. <laughs> Evet. Evet, o zaman aç bakalım bacakları. Aç, aç, aç. Çevir şöyle büyük abartarak teker teker çevir omuzlarını. Nefes al ver ve wow. Süpersiniz. Eminim böyle yani iyi hissettiğinizi düşünüyorum. Çünkü biz de gerçekten vücudumuzun böyle bir açıldığını, yandığını, şöyle hafif bir ter. Evet, bunlar olması gereken ve aslında çok güzel hisler. Şimdi şöyle hep birlikte döndük. Neden mi döndük? Çünkü şöyle arkadaki bacağımızı bükeceğiz. Sağ bacağımızı uzatacağız. Çok zorlananlar böyle elini yere koyabilir. Seda hocam sen modifiye edersen çok mutlu olacağım hareketi. Biz kendi açımızda burada kaldık. Biraz şu arka bacakları rahatlatıyoruz. Kal böyle. Nefes alıp ver. Ve şimdi sağ dizini bük. Sağ dizini bük. Bunu herkes yapabilir. Solu uzat, ellerini yere koy ve biraz burada kal. Kal, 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 kal. Nefes al, ver, kal birazcık. Süpersin. Şu arkadaki bacağın, üst bacak kas gruplarının açıldığını, kasıklarının açıldığını hisset. Evet. Gel tekrar hemen diğer tarafa dön. Ne dedik? Egzersizin başında ısınma, sonunda soğuma çok önemli. Bunları her zaman, her antrenmanda mutlaka uygulamalısınız. Arka dizi büktüm. Evet, Seda hocam yine varyasyon gösteriyor. Biz evet şu dengede kaldık. Burada göz ucuyla ayak parmak ucunu takip et. Kal burada birazcık. İyice arka bacakları hisset. Şimdi öndeki dizini bük. Arkayı uzat. Ellerini yere koy. Nefes al ver, kal. Açılsın kasıklar. Kendini çok iyi hisseden varsa, gücüne güvenen, iyi olan benim gibi şöyle dik de olabilir. Kal biraz burada. Ve, ve yavaşça gel. Gel ve rahatla. Evet, salla bacaklarını.
Kolları. Şöyle bir derin nefes al. Bacaklar kapalı. Nefes verirken sırt kaslarını rahatlat. Aç. Derin bir nefes al. Nefes verirken aç. Sırtın böyle rahatlasın. Şimdi elini beline koy. Son olarak yapabilenler, Seda Hocam sen yine varyasyon yap. Çok zorlama. Kendini iyi hissedenler hafif geriye gitsin. Yapabildiğin kadar. Ve şimdi nefes verirken öne doğru gel. Sırtın dümdüz kalsın. Son kez. Nefes aldın verirken git yapabildiğin kadar. Ve şimdi gel ortaya.